Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün fasulye kavuracağım. Dolaptan çıkarttım. Gördüğünüz gibi soğanımı da koydum. Kavruluyor arkadaşlar. Bu arada biberimi de ilave edeyim. Bu kapya biberle de yeşil biber her şeye yakışıyor arkadaşlar. Ben dolaba yeterince koydum elimden geldiği kadar. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada da güzel fasulyemi yıkadım. Poşetten çıkarttım. Gördüğünüz gibi sonu çizildi. Biraz da salçamı ilave edeceğim. Çok az bir şey koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi fasulyeme. Evet arkadaşlar, fasulyemi de kavuruyorum. Hemen zaten bir az bir haşlamıştım yazdan. Dolaba koymadan önce kolaylık olsun diye. Evet, şöyle hemen bir az bir şey kavrulsun. Tuzumu da ilave edeyim. Heh, güzel oldu. Evet, biraz kavrulsun arkadaşlar. Evet, biraz da pul biberimi ilave edeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi artık kış hazırladıklarıma, kışlık hazırladıklarımızı artık dolaptan yemeye başladık. Çünkü dışarıdan aldıklarımızın hiçbir tadı, tuzu yok. Biz hiç almıyoruz. Misal fasulye, patlıcan gibi böyle dolaba koyuyoruz. Biraz da kuruttum. O kuruttuğumu da pişirirken videosunu çekerim sizlere. Atarım arkadaşlar. Böylelikle Kışı çıkaracağız arkadaşlar. Evet, kuruyla, diriyle derler ya hani yazdan hazırlarsan kışı yersin, atalarımızın gerçekten öyle. Yazdan hazırladık. İnşallah kışı yemeği de bizlere nasip eder Rabbim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar fasulyemin de biberini ektim. Altını biraz kıstım. Çünkü kısık ateşte kavrulması gerekiyor. Çünkü neden? Ha, biraz haşladığım için dağılmaması için altını kıstım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet. Öyle işte. Evet arkadaşlar, fasulyemi kavurdum. Gördüğünüz gibi soğanlı, kapya biberli, yeşil biberli sunumu hazırladım sizlere. Bir kaşık da yanına yoğurt koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arzunuza kalmış, nasıl isterseniz öyle yersiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.